Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ahmet Kerem. Bugün sizlerle bir Brawl Stars oynayacağız. Bu benim ilk videom. Çok mutluyum yani. Ben Brawl Stars oynamayı çok seviyorum. Bir saniye. Çok özür dilerim. Umarım videomu beğenirsiniz. Hemen bir saniye. Hemen girelim. Ben şahsen çok seviyorum. Oyun sesi çok fazla. Ben oyun sesini kısayım.
For pain and for glory!
Evet, şimdi daha rahat oldu. Arkadaşlar, Brawl Stars'da benim kulübümün adı Dostluk. Çok güzel. Son bir kişilik yer kalmış. İsterseniz gelin. Çok güzel bir kulüp. Her gün burada beraber konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sohbet bol yani. Şimdi ben bir karakterle direkt maça gireyim. Hangi karakterle gireyim?
Salvage.
Bir dakika. Bibi ile girmek istiyorum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar, herkes Bibi diyor ki erkek, erkek diyor. Ben de diyorum ki kız diyorum. Sizce kız değil mi? Çünkü Bibi'nin küpeleri var. Yani çok kız olduğu belli, sesinden belli kız olduğu. Sadece saçından erkek olduğu diye söylüyorlar. Hadi başlayalım. Tek hesaplaşma. Umarım iyi oynayabilirimdir. Arkadaşlar, isterseniz seri gelebilir. Ben Brawl Stars YouTube'larda hep Brawl Stars videoları seyredin. Çok seviyorum Brawl Stars videolarını. En sevdiğim, hayranım da olduğum kişiler var. YBJ, Lazali, Berat Ali. Onları çok seviyorum gerçekten. Öleceğiz. İnşallah ölmeyiz. Hayır. Çok özür dilerim arkadaşlar ya. Öldüm ya. Çok zor bir oyundu. Hemen bir savaş topu atalım isterseniz. Savaş topunu atalım. Savaş topunda hangi karakteri? Shelly çok güzel. Shelly savaş topunda çok iyi oynuyor.
Karşı takımda biraz zor gibi. Aa, ne yazık ki öldüm. Neyse de oğlum. Bence fena değiliz. Takımım çok fena değil. Evet. Gol atacaklar. Evet. İşte budur. Ben takım diye buna derim. Hemen ultimizi basalım. Evet. Pas ver, pas ver. Pas ver. Uy, gördünüz mü? Çok güzel bir adam quick shot attı bildiğin. Bir daha oynamak istiyorlar. Oynayalım mı? Ne dersiniz? Oynayalım ya. Kırmak istemedim. Adam orada trick shot attı. Çok şaşırdım birden ya.
Let's go get him.
Ha, internet gitti bir dakika. 10 like alayım mıyız arkadaşlar bu videoya? Sadece 10 like. Çok bir şey istemiyorum.
Let's go get him.
Evet. Oo, çok çatışmalı bir takım oldu. Aa. Bir tane geri zekalı numarasını koymuş. Bakarsanız isterseniz arayın. Oğlum niye koyarsın ki bir insan? Aramak için mi? Kesin Türk değildir. Buna inanıyorum. Şimdi aramak da istemiyorum. Allah korusun kötü bir şey olur. Gel bakalım hangi taraftan? Tamam. Ulti bastım. Hayır. Adamsın. Evet.
Let's go.
Hadi gidelim. Hemen kalenin önünü kıralım. Tamam. At kardeş. Hayır ya. Of ya. Arkadaşlar o kadar karakterim var. O kadar şey çıkarttım ama ben biraz bu oyunda amatörmüşüm. Evet. Bir gol yedik.
Let's go get him.
Bir dakika. Oo, Colt benden bile iyi oynuyor ya. Şu Colt benden bile iyi oynuyor. Helal olsun diyor. Hemen koyalım. Evet. Evet. İşte budur. Dakika. Oyun dondu buradan arkadaşlar, özür dilerim. Aha. Süre bitiyor. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim ya. Oyun dondu. Bir aksilik oldu. Vay, Colt'a bak sen. At pas. Pas at. Of internet ya. Çok... İnternetimiz çok iyi ama maalesef Supercell oynatmama izin vermiyor. Son anda tuttuk arkadaşlar ya. Çok kötü oldum. Arkadaşlarım da donuyor. Bu arada arkadaşlar ben bu adamları tanımıyorum. Türk de değiller belli ki. Yeah, kazandık. Oley. Yıldız oyuncu olamadık ama çok iyiydi. Hemen şöyle. Çok güzel bir videoydu. Şimdi isterseniz şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Ödül avı oynayalım. Ödül avı da çok güzel. Bunda da Piper çok güzel oynanıyor.
I'm sugar and spice.
Bir dakika, tamam. Hadi gidelim bir Piper'la ödül avına. Arkadaşlar bunu da oynayalım.
I'm sugar and spice.
Videonun sonuna geleceğiz. Hayır ya.
I'm sugar and spice.
Evet, karşı takımdan çok güçlüymüş. Evet, buradalar. Bir dakika, hayır. Tamam.
You're welcome.
Süperdik. Ulti basacağım. Ama onun için ilk önce bir adam gelmesi lazım yanıma. Tamam. Abi hayır ya, internet donduğu için ultiyi basamadım.
Come get it. You're welcome.
Oy, onu nasıl öldürdüm? Hiç fikrim bile yok yani. Bir dakika kardeş, sen çekil. O iş bende.
Evet ama ulti basmıştım ben. Çok erken öldüm yani.
Sugar and spice.
Çok geç bastım ultiyi. Evet. Ben videoları 10-11-12 dakika yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yani çok aman aman video yapmayı istemiyorum. Zaten o kadar video yani fazla. Konuşayım derken öldüm arkadaşlar ya. Takımımız süper ya. Ay o nasıl vurdu bize? Hayretler içindeyim şu an. Arkadaşlar nasıl oynuyorum yorumlarda belirtin. Ve öldük. Yeah, kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimlere basın ki videolar geldiğinizde haberiniz olsun. Şimdi sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum. Bir dakika. Bay bay.